Avrupa Birliği'ne yeni kurallara göre taze, dondurulmuş ve hazır etlerin nerede kesildiği, nereden elde edildiği ve hayvanların nerede yetiştirildiğinin etiketler üzerinde belirtilmesi gerekecek. Avrupa Birliği dışından gelen etlerin de bu kurala uyması şart olacak. Salam ve sosis gibi işlenmiş et ürünleri ise düzenlemelerden muaf tutuluyor. Yeni düzenlemeler koyun, keçi ve kanatlı hayvan etlerini de kapsıyor. Avrupa Birliği'nde dana etiyle ilgili olarak benzer kurallar iki bin iki yılından bu yana yürürlükte. Ancak dana etleri söz konusu olduğunda hayvanların doğum yerinin de belirtilmesi gerekiyor. Avrupa Komisyonu sığırların daha sık yer değiştirilmesi nedeniyle bu kuralın diğer hayvanlara uygulanmasının orantısız bir maliyet oluşturacağını, dolayısıyla yeni düzenlemelerde bu unsura yer vermediklerini söyledi. Yeni kurallar üzerinde ilk kez iki bin on bir yılında anlaşmaya varılmış ancak süreç üzerinde yavaş ilerlenmişti. A B, iki bin on üç yılında patlak veren at eti skandalının ardından et alanında daha sıkı düzenlemelere hız vermiş ve düzenlemeleri kabul etmişti. İlk kez İngiltere'de ortaya çıkan skandal çerçevesinde pek çok Avrupa Birliği ülkesinde piyasaya sürülen dana eti olarak ambalajlanmış ürünlerde at etine rastlanmıştı. Daha sonra yürütülen binlerce D N A testinde dana eti adı altında satışa çıkan ürünlerin yüzde dört virgül beşine at eti bulaştığı ortaya çıkmıştı.